Come here now, girl.
Dikkat, bu videoyu izlemeden önce bir düşünün çünkü izledikten sonra zaten izlemiş olacaksınız.
Merhaba bayanlar. Abi şu an galiba Steam'den görüntü kaydettim. Evet beyler bayanlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz.
Herobrines Chamber.
Herobrines. <laughs> Abi Minecraft oynuyoruz dedim lan. Her neyse, bugün sizlerle beraber Herobrines Chamber oynuyorum. Yanımda Arda var. Eren falan yok. Batural da yok. Batural gelecekti.
Merhaba.
Ama bizi Undertale'da sattı.
Buradayım lan, buradayım. Susun.
Kendisi Undertale'da.
<laughs>
Abi ha, bunda arkadaşlar bu oyunun amacı Herobrine'in verdiği görevlerin hepsini yapıp birinci olmak.
Susun.
Yoksa diğer hepimiz ölüyorsun, muhtemelen çoğunuz da biliyordur. Oo, sakin. Abi hayır ya.
Ve dünyanın en güzel oyunu Herobrine Chamber'dır. Bunu bilin.
Bunu unutana öperim. Abi öldüm ya. Orada kazanabilirsin. Kazanabilirsin. Az kişi başlamış olabilir ama oyun bayağı buglu ve oynadığım server işe yarayan Harry. Arda senin okların önüne geçiyorum bu arada. O yüzden atamıyorsun.
Yapma.
Tamam, adamınkine geçeceğim.
Öldüm.
Hayır. Arda bunda koş. Bunda zıplanıyor. Oha, bunda zıplanmıyordu normalde.
Bug'lı işte.
Biraz bug ya, bug'a bak ya. Beni aşağı attı bildiğin.
Abi bak normalde zıplanıyor ama şimdi zıplanmadı. Emre vurma.
Tamam, sana bir tane ok attım da vurmadım yani. Aslında olan bile bile vurmadım. Arda bana sal. Ya da kalalım, ikimiz de puan alıyoruz biliyorsun değil mi? Okla adamı. Ha! Abi ben nasıl vurdu o? Sen mi beni vurdun?
Hack. Hack kesin hack.
Sen mi be? Aa ah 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 ah! Lan o kadar <laughs> o kadar gaza gelmeme gerek yokmuş.
Abi zıpladım ama.
Kazandık. Lan bu yine. Ops!
Üf ya hastayım, çok gıcık bir şey.
Ha, Arda aynı takımda değiliz.
Üzgünüm.
Kim aldı?
Siz.
Aa, bunda ben de sana sıkmaya çalışıyordum. Abi olamaz ya, bitiremeyeceğim. Aa, bitemedim. Oh, green. Bunda hep kazanıyorum ya genelde, zor olmazsa. Gelin. <laughs>
<laughs>
Oo, bu zor. Olmayacak. Aa! Kolay. Ah ah, ne yapıyoruz? Nasıl yapacağız?
Kek.
Nasıl yapacağız? Galiba doğru yap. Ya yapamadım.
Ben yanlış yaptım.
Ben yapamadım. <laughs> Kek yapımını nereden bileyim Allah aşkına.
Aa, adam bana vurdu.
Ama vuruluyor bunda.
Unuttum vurulduğunu.
Satayım mı adamı?
Vur abi.
Aa, ben yaptım doğru.
Ya.
Aa, hangi? Jungle, jungle gel jungle bebeğim. Ben şey yaptım. Ah ah ah! Aa, ben bunu bitiriyorum ya. Çok proyum, anlatabiliyor muyum? Ha, bitirdim. <laughs> Bir de parkuruma kötü.
Yes.
Bir de parkuruma kötü derler. Jump in the lava en güzeli bu abi. En güzeli.
<laughs>
En zoru bu abi. Ah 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 abi ya tek yapamadığım şey bu benim. Bunda asıl olan hiçbirini yapamıyorum.
Ben bunu yapabiliyorum ama biraz zor.
Oğlum ben bunu yapamıyorum ya, çok zor. Ah ah.
Ya burada lag girmezse kolay.
O yaşadım galiba. Everybody. Oh yeah. Ah ah lan adam sattı beni. Ah, yaşıyorum.
Ben kendimi düşürdüm.
Abi buradaki bloklar da kötü yani, gözükmüyor. Karanlıkta. Abi ama lag oldu ya. Oğlum geriye atıyor bazen.
Abi şey zıplayınca oluyor.
Ne yapacağız bilmiyorum.
Painting. Yün ortaya, her tarafa çabuk.
Yaptım. Good job Emre Lata. Aha aha, en sevdiğim.
Adam düşmüyor.
Abi of!
Emre adamlara...
Abi düşmüyor. Bob'da hack var ya. Gördün mü Bob'u?
Evet.
Ben aldım değil mi? O en sevdiğim.
Bob al, Bob al.
Bob'u. Bob'da knockback var, nasıl alak?
Bana ne al. Adam anti knockback ya.
Yalnız buna rağmen biraz knockback yiyor. Ah! Arda arkanda Arda! Hom ah!
Hayır hayır hayır. Hadi.
Shift'e bas, shift'e bas. Şbo! Kapıyı da...
Emre arkanda kaç.
Hah! Arda! Oh!
Oh çok güzel, tamam.
Abi! Ah! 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 Abi bu şeyden ne?
Bob ve Kapi şu an birinci, biz sonuncuyuz.
Round 20'de bitiyor değil mi?
Evet.
30'da bitiyormuş pardon.
30'da mıymış?
Arda kapıyı it, kapıyı it. Arda ben birinciyim.
Kapıyı ittim. Hadi Emre. We can do this. Yes.
Evet. Spleef.
Leave.
Aa, bu güzel.
Hayır hayır hayır. Kapı. Ben kendime şöyle bir alan kazacağım. Sürekli burada hareket edeceğim.
Abi ben de oyun dondu ya.
Kimse sana gelmiyor Emre.
Ben iyi yaşıyorum. Arda gelebilir miyim?
Gel abi.
Ya zaten bunda hepimiz... Arda beni satma.
Obsidyandan gel işte.
Obsidian'ı kır. Geliyorlar.
Şuraları kır. Heh, tamam.
Ha, güzel. Bunda en yükseğe çıkmaya çalışıyoruz yani. Abi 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 kendi bloğum yok oluyor. Ya lanet olsun ama ya.
Geçmiş olsun. Kazanırsın.
Ah, yapamadım ben. Kaçta bitiyor?
Tamam.
Ya abi itti adamın teki ya.
Bunu herkes yapar. Bunu herkes yapar. Diğer tarafa da yapak. <laughs> Yaptım.
Evet abi. Şimdi sana puan gelmiyormuş şu an.
Gelmedi abi.
Al işte.
Abi ama oha ya.
<laughs> Boşver, zaten kaybedeceğiz.
Abi ama of. Sinir bozdu.
Yes, bir diamond buldum.
Lan. Ya abi nasıl gelmedi ya?
Hep beraber söyleyelim. How could this happen to me?
Ya tamam attım.
Oha Emre, sen kazandın.
<laughs> Ama ben hep bu adamla oluyorum lan, neden?
Ben de bu adamla oluyorum ben.
Ah öldüm. Oh. Ne jungle mı yine?
Evet. Hop.
Çok var zaten bunda.
Kazdım ben.
Herkes kazar bunu Arda. Yani ne artistik taslıyor. Nerede? Ölüyordum. Sucker Puncher!
Boba boba dal boba.
Ah Bob! Ah Arda öldün. Abi! Ah! Bobbers! Bob'a attık.
Aldık.
Kapı!
Kapıyı al.
Kapı! Kapış! Arda bana vurdu. Oo.
Pardon abi. <laughs> Gel.
Oha lan knockback'e bak. Aa. Aa.
Emre.
Ne?
Yay.
<laughs> Kaybettik.
Kaybettik.
Abi öleceğiz. No.
Güzeldi ya.
No. Bir yere daha atacağız mı? Kısa oldu çünkü galiba.
Atalım, kısa oldu.
The losers will be this.
Videoyu dondur abi.
Tamamdır. Bye bye. Evet arkadaşlar, Herobrine Chamber'ın ikinci partında devam ediyoruz. Yani bir videonun ikinci partındayız ve Steam'den bir daha Minecraft'ı açarsam 2 olsun bu. Steam'den açtığım için arkadaşlar, oha 361 FPS alıyordum. Bir de videoda her F12'ye bastığımdaki videoyu da F12 ile çekiyorum. Fotoğraf çekiyor sağ olsun Steam. Bu arada ne abi ya bu ne?
At abi Ender Pearl'ı.
Abi attım.
İlk ben attım zaten. İlk ikimiz attık. Yay.
Ha, atamayanlar var aptal.
Atamıyorlar. Atamadılar ha.
Ne Supruce ne?
Bruce. Şu Ladin Ladin.
Abi çıkın lan. Ya çıkın ya.
Kesmelerini engelliyorum.
Alamayacağım muhtemelen. Ya alamadım ama ya.
Abi TNT düşüyor kötü.
Abi bu geçen el hiç oynanmadı. Ben bunu yaparım ya, bu kolay.
Bu mu kolay?
Evet, en kolaylarından biri. Oğlum kaç öldük. Oha kazandık. Aa, üzerindeymişim. Abi ne çıkacak? Green green green.
Mavi rengini sever misin Emre?
Abi green diye siyaha gittim ya.
Abi havadaydım.
Ben green
Zıplamıştım.
diye siyaha gittiğim için puan alamadım.
Ben zıplamıştım.
Abi ben şu mal kadınlayım ya. Üf.
Nah puan alırım.
Siz yine 3 kişisiniz abi.
Aptal kadın olmak. Vurdum galiba. Ah! Hadi oğlum alın şu puanı. Ah vur! Abi.
Za.
Kadına daldım. Aa, bana daldılar. Arda! Arda beni niye sattın?
Aldım adamı. 150. 3 çarpı 50 150. Evet.
That's the correct answer.
Acaba yani 3 çarpı 50.
Ne brick brick beyaz beyaz.
Beyaz beyaz.
Ya abi alamayacağım ya.
Kesmelerini engelliyorum.
Aldım.
Aldın mı?
Aldım.
Tamam.
Abi ya bunda zıplama. Zıplayınca buga giriyor.
Zaten. Büyük ihtimalle öleceğim ama.
O zıpladım lan birkaç kere.
Oğlum bak, bir yerin üstünden zıplayınca bug'a giriyor ama normalde zıplayınca bug'a girmiyor.
Aynen. Jump
Jump in the lava.
is the most noob east. Abi yeter ya. Ya şu kadın durmadan bana sıkıyor. Şu adamı bitirin şu.
Abigail mı?
Arda şu adamı bitir. Bitir. Ha, tamam team.
Tamam.
Team in the lava. Atlayacaktın ha. Everybody do the flop. Ah!
<laughs>
Biz bitirene kadar bitmiyor mu?
Bitecek.
Heh.
Lan.
Taco menem enem. Arda seni satayım mı?
Vurma. Hayır. Sen satarsan ben de satarım.
Sen de beni sat. Tamam satma beni. Aptal.
O yüzden zaten.
Aptal Abigail. Arda top 3'te. Oha sen beni nasıl bu kadar ezdin?
Vurayım mı?
Yine mi <laughs> jump in the lava?
Jump in the lava.
Oğlum çok zor lan, bunu neden veriyor? Aha tamam güzel. Bu biraz sıkıntı da. Arda girme oğlum direkt.
Abi adamlar team ya.
Ben aptal kadına daldım aldım. Abi oh.
Arkanda. Bir canı falan var.
Ah! Ah!
Yeah.
Yes! Oha.
O kaç lan? Dur. 300. 410.
324.
4.
411. Abi düştüm. Abi direkt düştüm hani. İyi ben de aldım puan.
Dın dın.
Abi ya! Lan biri önüme geçti, Ender Pearl'ü şey attı ya.
<laughs>
Hım. Ne yapacağız?
Chest abi.
Çok zor abi. Ah yapamadım. Aha. Arda sen alanı hazırla.
Yer kazıyorum ben.
Alanı hazırla sen.
Hayır. Ah. Abi.
Yaşamazsın. Jump in the bitches!
Adam arkasını kazdı.
Oha, öldü lan o.
Öldü.
Hah, oyundan atıldı abi.
Oyundan çıktı abi.
Fly aç, fly, fly oldu yani. Bug oldu, oyundan attı. Abi şu an
Arkasını kazdı abi adam. Hackti bence.
I am the most professional.
Hayır.
Yaşıyorum galiba.
Öldüm.
O ben aldım lan sadece. Ah, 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 oh, MLC!
Düştüm. Bu sefer kazanacağız abi.
Arda, adamı it, adamı it.
Abi Abigail'i itemedim. Hadi Emre, you can do this.
Ben... Oh!
Helal.
Ah, Anvil Storm. Ya bakmadan koşacağım yeter ya. <laughs> Ah! Ah! Bakıyorum şu an.
Oğlum yukarı bak ve hareket etme.
Yok, ben yukarı bakıp hareket edenlerdenim. O yaşıyorum, evet.
Hepsini at, hepsini at.
Abi ben insanlara sıkmaya çalışıyorum bunu ilk gördüğümde ya. 7, 6, 5, 4, 3, bitti.
Kazandım.
Yine mi?
Yer.
Abi adam... Ah tam düşürdüm. Abi mal kadın ya, boş ver, bunu da alırız. Aptal karı. Wow.
<laughs> Hayır.
<laughs> Arda dalıyorum sana.
Hayır.
Meow meow meow. Gel şunları kıralım. Kırılmıyor. Jump in the... Ah!
<laughs>
Arda. Ah, diamond. Diamonds and up. Arda mı kazanacak Emre mi? Arda orada satmasan berabereydik neredeyse ya.
Ya bilerek satmadım ki.
Tabi.
Aslında olan. Bilerek satmadı.
Ah! Ya! Arda öl.
Yok.
Kill Taco Man. Zıpla oğlum, zıplanıyor bunda.
Bana ne?
Zıpla oğlum full ya. Sen zıplarsın. <laughs> Ah! Ah! Ben doğru yapacağım.
Yes.
Abi.
Ya herkes doğru yaptı.
Abi ben bayağı ben daha iyi yaptım.
<laughs>
Ben daha iyi yaptım. Ah. Ne yapıyorsunuz oğlum? Diamonds in the... Hadi hadi. Diamond. Oh! Yine yaptım. Arda yapamaz inşallah. İnşallah.
Yapamayacağım.
Abi.
Burada kaç diamond oluyor ki?
Berabere kalacağız Arda. İkimiz de yaşayacağız.
Hadi yes.
Arda! Arda sat. Arda lütfen ben kazanayım ya. İkimiz de yaşarız.
Adama vur adama.
Arda adama vur. Arda ya, yenildik.
Yo ben aldım.
Ya Arda ya.
Oğlum adama vursaydın.
Oğlum beni sattın. Adam bana vurdu.
Oğlum yukarı çıkarken adama vuracaktın işte.
Beni sattın Arda.
Hehe.
Beni sattın.
Bana ne?
Za.
Beni sattın Arda.
<laughs>
Bokumu ye! Evet arkadaşlar, bir videoda daha beraberdik. Ben de siz like tuşuna abanmayı unutmayın. Ağzını osurayım ben senin. Git. Git gelme.
Görüşürüz.